Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mantar kurabiye olacak. Çok az malzeme ile çok kolay yapılabilen lezzetli bir kurabiye tarifi bu. Şimdi sırasıyla yapımına geçelim. Öncelikle 2 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri ve 250 gram tereyağımızı karıştırma kabımızın içine alıyorum. Özellikle tereyağımızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Püf noktalarımızdan bir tanesi de budur. Yağımız iyice yumuşak bir kıvam alana kadar karıştırıyorum burada. Sonrasında azar azar un ekleyerek karıştırmaya devam edeceğim. Hamurumun yumuşak bir kıvam alabilmesi için özellikle azar azar eklemem gerekiyor burada. Bunun yanı sıra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da karışımımıza alıyorum. Evet, yumuşak bir hamur elde ettikten sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alarak kurabiyeme şeklini vermeye başlıyorum. Hamurlarımı tepsiye dizdikten sonra artık mantar şeklini vermek için bir kapaktan yardım alıyorum. Bunun için önce kapağı kakaoya batırıp sonrasında hamurun üzerinde çevirerek hafifçe bastırıyorum. Evet arkadaşlar, nefis kurabiyemiz sofralarınızda yerini almaya hazır. Hazırlayacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.